Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Birsen Altıntaş dava sürpriziyle gündem oldu. Elçin Sangoya cevabı gecikmedi. Birsən Altuntaş ilə Elçin Sanqo arasında gəlirəm. Dizi sektorunda yaşanan tekelleşmə iddiaları haqqında yaptığı açıqlamaları ilə gündəmə gələn Birsən Altuntaş, Elçin Sanqo'ya dava açdı. İkili arasında yaşanan atışmalardan sonra Elçin Sanqo Birsel Altuntaşa qırılmışdı. Elçin Sanqo Birsel Altuntaşa sürpriz yapacağını söyləyərək qalqanın fitilini atəşlemişdi. Daha sonra belgelerle konuşan Elçin Sango, bu durum üzerine iki sürpriz daha yaptı. Sosyal medya hesabından Altuntaş'a dava açtığını duyurdu. Birsel Altuntaş'tan cevap Ünlü oyuncu Elçin Sango, dün sana iki sürpriz daha var diyerek Altuntaş'a dava açtığını ilan etmişti. Birsel Altuntaş seninle son kez e, muhatap oluyorum diyerek dava açmıştı. Birsən altın taşı isə Sanqunun davası qarşısında sessiz qalmayaraq